Hadi Mevlüt, sana gene bir avantaj vereyim hadi.
Yine tatlandık ya.
Ulan.
Ya pul biber olsaydı Mevlüt?
Keşke pul biber olsaydı.
<laughs>
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkürler. Çok iyiyiz.
İyi, sen nasılsın?
İyiyiz. Son baklava içeriğimiz, yarışmamız çok ses getirdi. Ben şahsen çevremden epey güzel tepki aldım, olumlu tepki aldım.
Mevlüt?
Evet.
En az bizim kadar şaşırmışlar <laughs> Mevlüt'ün atağına.
Ona ben kendim de şaşırdım.
Biz Mevlüt'e güzellik yaptı diyelim ya. Dışarıda anlaştık. 100 liraya ihtiyacı varmış.
Ya tamam, 50-50
50-50 kırıştınız onu.
Ha, bir şey oldu diyorsun ha.
kırıştık.
Arada bir...
Biraz öyle oldu. 50-50 kırıştık.
Tamam. Bugün yeni bir oyunla beraberiz.
Haydi bakalım.
Şöyle ki 3 kişiyiz, 3 tane kağıt var. Bu kağıtların içinde büyük, orta ve küçük yazıyor. Hepiniz birer tane çekip kime ne geldiyse ona göre şu anda benim önümde görmüş olduğunuz kutularda da şöyle üstünde yazıyor. Küçük, orta, büyük yazan kutular var. Kime ne çıkarsa bitirmeye çalışacak. Peki mesele burada ne?
Hakikaten ne?
Surprise motherfucker.
Evet.
Bitiremeyen zaten kaybetmiş sayılıyor ve ekibin diğer geri kalanına bir hafta boyunca hizmet etmekle mükellef. Nasıl? Çay servisi, Türk kahvesi yapmak, Nescafe yapmak olur, bir işini görmek olur. Kaybeden bunu yapacak abi.
Getir götürücü yani.
Tam öyle değil, hani şahsa hizmet daha çok.
Reklam değil, değil mi bu?
Onun işlerini yapmak değil de işte su isterse suyunu vermek falan gibi düşün.
Yani canım bir su verir misin ya?
Ya peki kişisel mi yoksa tüm ofise mi hizmet edecek?
Yok, yarışmaya katılanlarla alakalı. Tamamen sizin aranızda, tamamen şartlar eşit.
Güzel güzel. Mevlüt abine de ver. Çay hesabını abine getir.
Aynen. Aynen.
<laughs> Peki herkes kazanırsa, yani herkes büyük, orta boy, küçük boy hepsini yerse ne olacak?
Getireceğim. Anladın mı?
O zaman da şöyle bir şey düşündük.
Sen mi hizmet ediyorsun?
Biz bu <laughs> kanalda böyle yarışmaları çok yapacağız. İşte atıyorum 20 yarışma sonra veya 10 yarışma sonra en çok kim kazanmışsa ona sürpriz bir hediye var.
En çok kim kazanmış?
En çok kim kazanmışsa.
Aa, iyi. 2-0 öndeyim.
<laughs> Evet, sen şu an 2-0 öndesin.
Aa, güzel. Bunu sevdim.
Tabii mesela senin kazandığın bir yarışmada Hüsnü ile Fırat yoktu, Nur vardı.
Ben yok. Yok.
Son yarışmada da Nur yoktu. Dolayısıyla orada bir dengelemek için adil olsun diye bir şey yaparız.
Ya şimdi ama işin iyi yanına bakmak lazım.
Seni bir yarışmaya almayacağız Mevlüt. Kusura bakma kardeşim.
Hepsinde de ben vardım yani. Bir de öyle bir şey var.
Ha evet, o bir avantaj. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Aynı anda çekip aynı anda açarak okuyalım. Ya daha doğrusu aynı anda açalım. Ben tek tek sorayım size.
Peki.
Tamam.
Hadi buyurun.
İlk önce dur oğlum.
Bunu ortadan başlasın diyor. Tamam.
Misafir hesabı. Bak ya benim
Bak kaptı.
Ben almak istediğim
Kaptı,
gene
kalktı zaten.
kaptı.
cinlik yaptı.
Açalım. Fırat. Şöyle sol baştan başlayayım. Sana ne çıktı?
Büyük.
Büyük mü çıktı?
Orta.
Küçük.
Lan Hüsnü, lan Hüsnü.
Büyük. Küçük, orta. Güzel. Şimdi arkadaşlar.
İyi, kötü, çirkin.
Pakete bakmıyoruz şu an, açmıyoruz. Yani aynı anda açacağız. Aynı anda açacağız.
Şunu alabilirim. Şu da büyük.
Ulan büyük geldi ya.
Belki bir sürpriz olabilir ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Oha!
Bakabilir miyim?
Belki büyük olan avantajlı.
Oha! Elim aşağı gitti.
Şimdi arkadaşlar bir küçük tahmin alayım. Ne yiyeceğiz? Neyin büyük, küçük ve orta boyu var?
Neyin küçük, büyük, orta boyu var?
Hepsi aynı çeşit çünkü.
He.
Sadece miktarları farklı.
Ha, hepsi aynı mı bunların?
Tabii.
Peki büyük küçük orta olarak adet mi fazla yoksa adet fazla?
Adet fazla. Şu anda adetlere göre porsiyonlar büyük, küçük, orta diye
Kuru pasta.
Tatlı
ayarlandı.
Kuru pasta diyorum.
mı?
Tatlı.
Kuru pasta.
Profiterol.
Profiterol kuru pasta değil. Bence açabilirsiniz arkadaşlar.
Ekler.
Ananınki ya.
<laughs>
Çok fazla.
Afiyet olsun Fırat.
Yavrum bana
Peçete versene bir tane.
sen bana bu hafta hizmet mi edeceksin? He? Oğlum yandın ha. Sabah 8'de burada olacaksın. Söyleyeyim sana, ben sabah 8'de geliyorum buraya.
Hizmet bende ya arkadaşlar.
Bana dedi o kadar az yokmuş Hüsnü. Bende de çok var lan.
Alayım birer dilim istiyorsanız.
Ben al bir de.
He?
Bir de arkadaşlar başlamadan önce bir dakikanızı rica ediyorum. Olur da porsiyonu büyük olan arkadaş bitiremeyecek olursa yanındakilere ücret karşılığında benimkileri bitirebilir misin gibi bir teklif sunabilir.
3 dilim ya hemen.
Satarım. Sana satayım.
Olur.
Ama parayı verecek.
Tabii Fırat ödeyecek parayı.
Bir şey söyleyeceğim. Abi küçük dedin de şimdi dur ya.
Alırım. Hepsini alırım.
Dur.
Parayı hepsini değil.
Kaç tane var abi bunun içinde?
12.
6.
Bunda 6 olması lazım.
Hayır.
Bunda da 4 olması lazım.
Hayır, ona göre seçmedik arkadaşlar. Ben rakamları kafama göre seçtim aslında. Başta şeydi, azalttım. 5, 10, 15'ti.
8 tane var abi. 12'yi yiyen 8. Nasıl ortala bu?
3, 8, 12.
3, 6, 9.
Yavaş, yavaş.
İyi, kötü ve çirkin.
Abi çok enteresan. 8 tane var lan. <laughs>
Tamam orta.
Sen başla başla kardeşim sen.
Oha ya.
3 tane daha koyduğunda 11 oluyor. Orada bir tane fazla var.
Kaça kilosu?
Tanesini 10 liradan veririm.
Fırat anca yerim dedi herhalde. Başladı. Madem öyle 3, 2, 1. Buyurun arkadaşlar. 5 dakika süremiz var.
Ben gideyim bir çay alayım geleyim mi arkadaşlar?
Ve
10 liradan veririm.
bir de 5 dakika süre var.
5 dakika süre var tabii, başladık.
Ya ben istediğim zaman da yok.
5 dakikada yiyemem.
Hadi Mevlüt, sana gene bir avantaj vereyim hadi.
Bir de tatlandı ya.
Ulan.
Ya pul biber olsaydı Mevlüt?
Keşke pul biber olsaydı.
<laughs>
Senin şansın hep tatlı.
Ya Hüsnü daha başlamadı. <laughs> Tadını çıkartıyor.
Ben şimdi keyif yapacağım ya.
Adam yemin ediyorum keyfe geliyor ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana geçmiş olsun hacı.
Sana dedim orada kamillik yaptın, hemen çektim mektin, ha öyle alırsın.
Doğru söylüyorsun.
Bekleseydim belki ben ortaya çekecektim.
Ya da büyüğü. <laughs>
Yani.
Lezzetli.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Kötüsünü almadık.
Bayağı da şey ama.
Önceki videoda Hüsnü epey şey yapmıştı yani, bize umutlandırmıştı.
Evet. Mal güzel ama içi çok dolu bunun ya.
Evet şey yani kötü değil.
Dolu dolu. Arkadaşlar 10 liradan almaya başladım.
10 liradan al.
Kaç tane?
Ama burada yiyemediğim ortaya çıkıyor.
Ay, tabii şöyle bir şey var.
Hayır, ben satıyorum.
Sen 10 liradan satıyorsan o kutu sonunda bitmiş olacak ha.
Hı hı.
Yani her şart altında o kutu bitmiş olacak.
Tamam abi.
Ben sattığım anda ben bitirmiş oluyorum ama. Onun sorunu.
Ha evet, o zaman senin problemin olur.
Hayır. Kaç tane satıyorsa.
90 lira veririm.
Hepsine mi?
9 tanesini.
Hayatta işim olmaz.
Bu arada kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki.
Güzel para. 90'da benim bitiyor ya.
Yani 5 dakika olmak üzere.
Hadi biraz daha bekleyeyim seni.
5 dakika olmak üzere.
Yok, 8 dakika olmak üzere.
Anlamadım abi.
8 dakika olmak üzere.
O yetmez be abi size.
Abi süre 5 dakika vermedim mi?
Bu ciddiyetimi gösteriyor.
Ha dur, doğru. Daha bizim ne kadar olmuş? Bir dakika, ben söyleyeceğim şimdi. 7, 6.
Bari su götürelim kendime ya.
Vay güzel fıstık fıstıklanmışlar falan.
Şu anda 3 dakika oldu arkadaşlar. 2 dakikamız kaldı.
Nasıl oldu o ya? 3 dakikada iki tane mi?
Fırat niye böyle oldu ya senin? Daha biraz
Yemek çok zor ki 5 dakikada.
Ne oldu? Şu an bir alışveriş döndü mü?
zardan düşeceğiz Fırat'ı.
Ben zaten bir şey yok.
Hüsnü bitirdi. Büyük ihtimalle Mevlüt de bitirecek.
Su getirsene bana.
O bakış hiç şey vermedi ama. Umut vermedi ama.
Abi çok büyük ama ya. İnsan bunu ne bileyim.
Ay, büyük, harbiden büyük ya. Şuraya bak.
İki tanesi yetiyor bile.
Beni kesti.
Bak adamın 3 tane kesti, bize 8 tane verdin yani. Hani 7 falan da değil yani.
Ama ağlayacaksanız beyler oynamayalım.
Kaç dakika oldu?
Son 2.
Allah Allah.
Yiyemiyorum ben ya.
Kayıt açık ha. Hile hurda istemiyorum ona göre.
Sanki.
Sen ne bitirdin?
Çok zor gidiyor ama.
Seninki bitmemiş, zorlama.
Nasıl?
Fırat'cığım getir götürümü yapacaksın. Ağaya hizmet edeceksin. Canım çay mı istedi? Tabii Mevlüt Bey diyeceksin.
Tabii ki efendim, hemen geliyor.
Canım kahve mi istedi? Tabii Mevlüt Bey diyeceksin.
Ne içeriz Mevlütçüm? Ondan sonra Türk kahvesi patlatır mıyız?
Yani. Türk kahvesi.
Ben tuvaletten çıktıktan sonra geleceksin. Ne içmiş diyeceksin. <laughs>
Küfür etme Fırat. Temiz konuş Fikri Bey.
Kaç dakika var?
<laughs> Amcanın oğlu olmasa ondan iyi.
Yani 1,5 dakikanız var da azıcık şu torpille geçebilirim yani, bakalım eziyet olmasın.
Ha?
Bitti mi lan?
Sürede azıcık torpil geçebilirim. Mevlüt Ay kaçta bitirdi? Görebilir miyiz senin ne kadar var?
Daha hepsi duruyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, elindeki 8. 3 tane yemişsin. Sattın mı hiç?
3 tane yemedim, 5 tane yedim ya.
13 tane mi vardı?
12 tane vardı. Bak 3, 5, 6, 7, 8.
3 tane yiyor ya.
Sattın mı peki hiç?
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Hepsini yedin mi?
Yok. 7 bin.
Buyurun.
Satmaya niyetin var mı? Yok.
Yiyecek mi?
Yapabilecek misin Emin?
Yiyemem ki hepsini.
Aa, şimdiden pes ediyorsun yani.
Abim.
Yani burada...
Hiç rekabetçi görmedim seni.
Ya bunu burada hiç kimse bitiremez ki.
Ben bilemem.
Ben bitiririm.
Valla 8'ini yedim acı.
Ben bilemem.
8 yediysem 4 de zorlarım kendimi. Suyu ver bak bana şimdi sen.
4 daha yerdin sanki. Sen yerdin.
Ben yerim abi. Bana tatlı ile gel.
Kesin yer.
Hüsnü de yiyebilirdi. Ama şöyle bir şey var. Fırat'ın tatlılarda zaten çok iddiası yok.
Abi Fırat'cığım suyumu şuraya koyabilir misin?
Bir dahaki oyunda
Hiç umurumda değil. Şuraya suyumu koyabilir misin? Çok teşekkür ediyorum.
hizmet başladı mı?
Tabii Fırat. Teşekkür ediyorum.
Kahve içelim en azından diyorum ya Fırat'la. Ama hepimiz ayrı. Biri sade olacak, biri orta olacak, biri şekerli.
Tabii adil olabilmek için bir dahakine yarışma tatlı yarışması olmayacak. Fırat çünkü tatlıda çok iddialı değil.
Tabii. Ya yeter abi.
Ben hep de büyük bana çıkıyor ya.
Eritemiyoruz sonra tatlı tatlı. Nereye kadar da? Ye nereye kadar tatlı? Sana bir şey söyleyeyim mi? 8 tane yedi.
Ye tatlıyı. Ne demişler?
Üstüne su içtim. 4 daha yermişim ben ya.
Ye lan.
Yok. Niye yiyeyim kardeşim?
Ye 100 lira.
Tamam 50 lira ver.
100 lira veriyorum lan.
100 lira mı veriyorsun?
Hepsini ye.
Aha dur, iddia karıştı. Kesin mi?
Yok abi yok. Midem kötü olur. Yok. 100 lira yok.
E zaten 6 tane var değil mi?
100 lira yemem diyorsun. 100 lira etmez yani.
8 tane yedim.
100 lira Mevlüt iyi para. Ben yerim 100 lira.
Vallahi
Süremiz doldu bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Fırat kaybetti.
100 lira ben yerim.
Bak 100 lira yerim dedi. Veriyor musun 100 lirayı?
Borç olarak veriyorum.
<laughs>
Kaç tane kalmış?
6.
6 tane kalmış.
6 tane kaldı.
7 tane yemiş.
Yok mu satın alan satan?
Bugün de kazandık be.
100 liraya veririm. Ama maaş alınca veririm.
Tamam, şimdi kabul edecekler mi etmeyecekler mi aranızda pazarlık.
Onu Hüsnü'nün düşünmesi lazım. Ben 8 tane yedim abi. Bana şu an 300 lira da 500 lira da versen yemem yani.
Yersin Mevlüt.
Vallahi yemem.
300'e var ya bunu yok edersin Mevlüt.
Abi 300'e yemem.
<laughs> Yok edersin 300'e.
300'e yok abi 500'e versen şu an 1 milyar önüme koy yemem. Çünkü midem kötü oldu.
Peki bu arada tadı iyi miydi, sevdiniz mi?
Güzeldi, ben sevdim.
Çünkü herkesin her mekanın şeyi de ekler pastası da yenmiyor açıkçası.
Yok içinde böyle
Yani.
Güzeldi.
ne tanesi vardı?
Ama bir de büyük büyük.
Çikolata tanecikleri var.
Ha.
Bayağı şey yani.
Dolu dolu yani, şey değil.
Evet, dolu dolu.
Ama niye böyle yapıyorsunuz? Geçen hamburgerde de Taksim hamburger dedik, şöyle çıkar dedik. Geldi bize Big Burger geldi anasını satayım.
Atnalı gibi bir şey geldi ha.
Güzel tatlı.
Böyle hamburger falan gibi yemeklerde nasıldır? İddian var mı?
Ben hep iddialıyım abi ya yemekte.
İçerik fark etmiyor.
Bu fast foodçu.
Arkadaşlar biraz zayıf. <laughs> Şey var.
<laughs>
Vallahi zayıf halka orada.
Zayıflar.
Tamam.
Fırat'cığım bardağımı oraya alabilir misin?
Daha yarışma bitmedi ki abi.
Bitti bitti.
Bitti, yarışma bitti.
Süre doldu çok da.
Satın alacak.
Fırat bak ikiletme abim bir şey söylüyor abi.
Abi
Peki.
Satın alacak.
kabul etmiyor arkadaş.
Tamam. Yok yani yarışma bitti. Süre doldu. Şu dakikadan sonra zaten satın alma işlemleri de kapandığı için
Fırat kardeşim şunu
5 kapandı mı?
bet kapandı.
çöpe atabilir misin sana zahmet?
Fırat bir görüşlerini alalım senin ya.
Benim hiçbir görüşüm yok. Çok şiştim. 7 tane yedim. Normalde bu kadar tatlı yemem ben yani.
Fırat sen damatlık giyeceksin ama kardeşim böyle olmaz.
Baksana.
Sen zayıflayacaksın sözde.
Zayıflaman lazım.
Bence Sercan bunu bilinçli yapıyor.
Bence de. Giymeyeyim diye.
O zaman yarışmayı kazananlar iki kişi mi olduk?
Oh!
Tabii iki kişi oldunuz.
Vay, tebrik ederim.
Ama bir yarışmada bak ortada bir yarışma varsa kazanan 2 kişi olmaz.
Hayır, biz burada bu yarışmada kaybedenleri saydık.
Doğru.
Rus kaybedenler kulübü mü?
Evet.
O zaman bir yarışmada bunu benim böyle kenara çekilip onların bir tur daha atması lazımdı.
Sebep?
Birinci çıksın orada.
Yok canım, öyle bir şey yok. Birinciyi seçmiyoruz burada.
Lan birinci zaten ben çıktım lan, 8 tane yedim.
Sonuncuyu seçiyoruz.
Birinci ben çıktım moruk.
Allah Allah.
Lan ne güzel 3 tane yedin Hüsnü ya.
Vallahi.
Evet.
Vallahi şu an var ya.
Tam cuk oldu.
Ama işte adil olması için sana yapacağım kıyak bu.
Üstüne bir de
Bir dahakine tatlı iddiası olmayacak.
Evet, tatlı olmasın bir dahakine.
Neyle iddialısın sen hocam?
Daha makul bir şey olacak.
Ya midye olsun, kokoreç olsun.
Başka kokoreç? Acı atıyorum abi.
Ya, yani tost olsun bir şey olsun ama.
E peki o zaman hiç kimsenin itirazı yoksa bu oyunun kaybedeni maalesef Fırat oldu. Biraz da şansla alakalı.
Aynen.
Gittin olmadık kutuyu seçtin şimdi. Yapacak bir şey yok.
Abi o gitti kağıdın küçüğünü seçti.
Olmalı kağıt. Oğlum ben seçmedim ki, bana kaldı. Ben seçmedim ki. Sen hemen yam yam gibi atladın.
Ne yapayım?
Şimdi bak sana bir şans daha sunacağım. Bekle bakma.
Bak şans veriyor sana.
Bu saatten sonra hangi şansı sunacaksın sen?
Bakma oğlum ama kağıtlara bakma.
Bakmıyorum ki oğlum, karıştıracaksın ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yine büyüğü seçer.
Beyaz kağıt.
Bana da öyle geliyor.
Beyaz kağıt.
Yine büyük seçecek. Seç lan.
Karşılığında ne olacak? Cezadan mı kurtulacak?
Ha, seç bakalım.
Bir şansına bakıyoruz ya hani şanssız bir insan mısın diye.
Hani seçemedim diyorsun ya.
Anladım.
Ha.
Al.
Büyük.
Büyük mü?
<laughs>